O dönem bir daha yaşanmasını istemediğimiz bir dönemdi tabii ki. Ve o dönemde bizim on dokuz Mayıs Üniversitesi de ne yazık ki e, dikkat çeken sorunların yaşandığı bir üniversiteydi. E, birçok arkadaşımız o süreçte mağduriyet yaşadı, sorunlarla karşılaştı. Özellikle araştırma görevlilerinin sorun yaşaması tabii daha dikkat çekiciydi. Çünkü öğretim üyelerine o dönemde diş geçiremeyenler araştırma görevlilerine, asistanlara e, yüklenmişti. Arkadaşlarımız birçoğu ciddi sorunlar yaşadı, sıkıntılar yaşadı. Hem ekonomik hem sosyal açıdan hem psikolojik açıdan aileleriyle ilgili sıkıntılar yaşadılar. Ben de o arkadaşlar arasındaydım. Yani yetmiş küsür asistan arasında ben de vardım. Yani o dönemde yaşadığımız, yani asıl bizim yaşadıklarımız, ben şimdi bugün geldiğimiz noktada bizim yaşadıklarımız daha hafif kalıyor. Çünkü o dönem aslında yirmi sekiz Şubat benim kanaatime göre öncelikli olarak kadınlara yönelik bir psikolojik bastırma harekatı, bir yıldırma harekatı olarak düşünmek gerekiyor. Çünkü en çok kadınlar mağdur oldu. Yani ben bugün yaşadığım birçok şeyi bugün işte bir öğretim üyesi olarak atıldığım üniversitede görev yapıyorum. Benim birçok şeyi geri geldi. Yani bir, bir şekilde telafisi oldu, geç de olsa. Ama kadınlarımız vardı ve o kadınlarımız üniversitelerden ayrılan, memuriyetten ayrılan kadınlarımız, onlar mağdur, ciddi anlamda mağdur oldular. Bizim bir ders çıkarmamız e, gerekiyor. Devletimizin de bir ders çıkarması gerekiyor. İnsanlarını, e, vatandaşlarını başkalarından muhtaç hale getirmemesi gerekiyor. Kendisi e, hak, hukuk nezdinde bunları takip etmesi gerekiyor.
Üşümesinler. Bir öğretmen.
Bir çekeyim.